Taraftarın kanalı Fanalist T V'den hepinize merhaba. Bugün Galatasaray Ankaragücü maçının röportajı için geldik. Yanımızda bir ablamız var. İsim ne abla?
Merhabalar Aysel Koç.
Kaçıncı kez geliyorsunuz?
Üçüncü kez final.
Üçüncü kez. Nereden geliyorsunuz? Hani
Ee, ben Kastamonu'dan geliyorum, Cide ilçesinden.
ha, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Ee, size soracağım, mesela ne sorayım? Ee, bu maça hani skoru ne olur? Kaç kaç biter?
Üç sıfır bekliyorum inşallah.
üç sıfır inşallah. Bir gol atar diye bileceğiniz biri var mı?
İnşallah.
Mesela Icardi, Kerem.
Ya Kerem'in atması bekliyoruz.
Tamam.
Kendisini seviyoruz. Buradan selam söylüyoruz.
Onun hareketini de yapar mısınız şey? Sağ olun, sağ olun. Çok güzel oldu.
Kendisi, ben Galatasaraylıyım zaten. Ta uzaklardan geldim maça. Onları çok seviyorum.
Kaç senedir Galatasaray?
Hepsini ben çoktan beri kendim bildim bileli Galatasaraylıyım.
Ben de valla kendim...
Ben sonradan hasta oldum. Ee, normalde engelli değildim. Engelli değilken de maçlarına geldim. Çünkü onları çok seviyorum.
Sağ olun. Geçmiş olsun bu arada.
Sana sağ ol.
Çok, çok teşekkür ederiz röportaj için. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, tekrardan beraberiz. Burada iki e, abimiz ve bir tane çocuğu var. Hoş geldiniz abi.
Merhaba, ben Muharrem Akkoyun.
İsmin ne?
Mehmet Selim.
Mehmet Selim. Hoş geldiniz tekrardan. Nereden geliyoruz abi?
Biz Almanya'dan geliyoruz abi.
Almanya'dan geliyoruz. Hoş geldiniz abi. Gurbet, gurbetçi taraftarlarımız da maça ilgi gösteriyor. Ee, öncelikle Galatasaray'ın önünde bir zorlu bir fikstür var abi. Ee, Şampiyonlar Ligi maçı var. Ondan sonra Antalya ve Beşiktaş. Daha sonra da Bayern Münih gibi zorlu bir fikstür var. Sizce bu Galatasaray bu fikstürde ne yapar?
Abi üçte üç yapar garanti.
Şampiyonlar Ligi'nde böyle umutlu muyuz?
Garanti. Bayern. İlk önce Manchester maçı geliyor ama Bayern München maçı gelmiyor. Manchester'ı yeneriz.
İnşallah.
Bayern München biraz zor olur ama.
Ee, Şampiyonlar Ligi grubundan çıkarız mı diyoruz abi? Yoksa üçüncü...
Çıkarız abi, son maça kalır ama.
Ee, bence de abi. Ben ümitliyim bu takımdan. Ee, sence ne olur? Galatasaray maçı ne yapar?
Em, gol atar.
Kaç kaç biter?
Em, beş.
beş sıfır mı? Golleri kim atar?
Ricardo.
Icardi atar. Icardi'nin gol sevincini bir yapar mısın bize? Ve kameraya.
Kameraya yap. Nasıl yapıyor kardeşim?
Çok teşekkür ederiz abi. Sizce skor kaç kaç olur abi?
Bugün üç bir olur.
üç bir. Golleri kim atar?
Kerem, Kerem Icardi.
Kerem iki tane atar diyorsun. Bence bir daha asist olur Icardi'ye. <laughs> Tamam. Abi bilen bilemeyene bir çay artık getirin. Çay. Çok teşekkür ederiz röportaj için. Sağ olun. Yeniden iki abimizle beraberiz. Ee, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk, merhaba. Biz Tuzla'dan geliyoruz ikimiz de.
İsimleri alayım bir.
İsim Baran.
Umut.
Hoş geldiniz tekrardan. Ee, Galatasaray böyle maçına gelmek için yaptığınız bir fedakarlık veya başka bir şey var mı mesela?
Abi Tuzla'dan geliyoruz işte. <laughs> Baksana halimize.
<laughs>
Ben de Gebze'den geliyorum. Yani olduğunda deneme sınavlarına girmeyip maça geliyorduk sürekli.
Vay güzel. Ben ilk defa böyle röportaja geliyorum. Daha çok kameramanlık ama maçı bir kere izlemek nasip oldu. Ee, peki maç sonucu ne olur? Ne düşünüyorsunuz?
Bence üç bir alırız.
Skor tam bir tahminim yok da Kerem'in gol atacağını düşünüyorum bugün.
E, siz golleri kim atar?
Golü söyleme, bir tanesini söylememe gerek yok. Icardi sallayacak bir tane.
<laughs>
Bir tane de bilmiyorum ya. Belki dediği gibi Kerem atabilir ya. Ben ama Zaha'dan bir şey bekliyorum bugün.
Tamam. İnşallah. Ben, ben de ben oynayacağını bekliyorum.
Ya artık açılsın yani, onu bekliyoruz.
<laughs> Ee, skoru bilirse artık bir çay ısmarlayalım olur mu?
Uyar, eyvallah. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz röportaj için.
Eyvallah reis.
Sağ olun, sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Tekrardan beraberiz. Burada bir tane abimizle beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nereden katılıyoruz abi?
Kıbrıs'tan geliyorum.
İyiyiz abi. Güzel. Kıbrıs'tan biri. Almanya'dan gelenimiz vardı. Kıbrıs'tan da var.
Yok, biz Kıbrıs'tan geldik. Daha yakınız biz.
Evet tamam. Ee, isim neydi bu arada abi?
Necat benim ismim.
Necat abi.
Evet.
Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Galatasaray maçına gelmek için daha önce yaptığın bir fedakarlık veya başka bir şey var mıdır abi mesela?
Fedakarlık zamanımızdan veriyoruz.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> İşimizden veriyoruz.
Misal benim tanıdıklarım vardı. Düğüne gidiyor. Kendi düğünün olduğu gün Galatasaray maçı var. Düğününü izlemeye, maçı izlemeye gidiyor.
<laughs> Yok yok, o kadar değil. O kadar değil ama biz de fedakarlık yapıyoruz tabii ki.
<laughs>
Yani burada olmamız bile bir zaman olarak bir fedakarlık gerektiriyor.
Doğru söylüyorsun abi. Yani zaman gerçekten geri al geri alamadığımız bir şey.
Evet. Evet, geri alınmıyor. Evet. Ömrümüzden veriyoruz.
Aynen abi, eyvallah. Ee, peki maç sonucu ne olur abi?
üç puan olsun. Yani sonuç çok önemli değil esasında. bir sıfır da olsan sorun değil yani.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Aynen, üç puan olsun sorun değil.
Peki golü kim atar sizce abi?
Şu anda hissedemedim ama genelde Icardi atıyor, Muslera tutuyor zaten.
<laughs> Aynen.
Onun için Icardi atar diyelim.
Atanımız yiyorsun, tutanımız yiyorsun abi, gerisi gelir ya.
Aynen, zaten başka bir şey yaptığımız yok. Muslera tutuyor, Icardi atıyor yani, bu kadar basit.
Peki e, önümüzde zorlu bir fikstür var abi şimdi Ankara Gücü maçı.
Evet, aynen aynen. Evet.
Sonra Manchester United'da Şampiyonlar Ligi maçı, Antalya, Beşiktaş, Bayern Münih.
Evet. Evet. Doğrudur.
Sizce ne olur bu?
Şimdi ben kendi arkadaş çevremde bir iddiam var. United grubu sonuncu bitirir diye. Öyle bir iddiam var benim. Ha, Galatasaray ikinci mi olur, üçüncü mü olur onu bilemiyorum. Ama United grubu sonuncu bitirecek. Bunu da buradan söylüyorum.
Tamam abi, eyvallah. İddianı ben destekliyorum.
Tamam.
Ve United'ın durumu kötü. Bence arkandayım abi.
<laughs> Yanımda al, arkamda alma.
Eyvallah, <laughs> eyvallah abi, sağ ol.
<laughs> Tamam, sağ ol.
İyi günler abi. Röportaj için teşekkürler.
İyi günler, iyi günler, sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımda bir abi var. Abi ismin nedir?
İsmim Yunus Emre Bulut.
Hoş geldin abi. Nereden geliyorsun?
Ümraniye'den geliyorum.
Sen de hoş geldin abi.
Allah razı olsun. Sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Evimize hoş geldin.
Eyvallah.
Yuvaya hoş geldin. Eyvallah.
Eyvallah abi.
Allah razı olsun.
Burası hepimizin yuvası ya. Ben ben ömrümde bir kere geldim maça izlemeye.
Eyvallah.
Böyle röportajları gidiyorum.
Eyvallah. Bunun atmosferi çok farklı. Çok farklı.
Çok güzel bir. Ve ben bir de Galatasaray'ın kötü olduğu bir dönemde gelmiştim. Ona rağmen mükemmel bir atmosferi var.
Yani şöyle. E, benim babam rahmetli oldu.
Başı sağ olsun abi.
E, Allah razı olsun bütün geçmişlerimizin. Yani babadan kalan tek miras. Ev, daire, araba hiç önemli değil. Ya şu armayı bizi bıraktı ya. Allah ondan razı olsun.
Çok Allah gerçekten razı olsun.
Allah Metin Oktay'dan razı olsun.
Olsun.
Allah diğer e, Galatasaray Lisesi'nde şehit veren e, öğrencilerden razı olsun bunları bizi bıraktığı için.
Allah razı olsun gerçekten.
Yani biz gerçek Galatasaraylıyız. Nasıl Türkiye'nin yüzüncü Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyon olursak yemin ediyorum ki bu sene de şampiyon olacağız. yüz birinci yılda da biz şampiyon olacağız. Oyun kötü olabilir. Hazırlanacağız. Daha da üstüne koyarak gideceğiz. Kerem'e destek çıkacağız. Öbür Kerem Demirbay'a destek çıkacağız. Onlara destek vereceğiz. Daha da güzel olacağız. Yabancılarımız da iyi. Boey daha iyi. Nelson daha iyi. Hepsi iyi. Ama ne oldu? Kadro genişliği biraz çoğaldığı için ister istemez itira, istikrarsızlık oldu. Olmaz değil. Bu olur. Olmadı değil. Ama kazanan Galatasaray olacak. Bugün de Galatasaray e, farklı kazanacak. Gol yemeden kazanacak.
Aynen abi. Söylediklerinin her şeyine katılıyorum. Çok doğru söylüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben hatta seneye de şampiyon olup birileri dördüncü yıldızın peşinde koşarken biz beşi alırız diyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz beşi takmadan bak eğer kalbimi okudun. Kalbin temiz. Senin kalp gözün açık.
Eyvallah.
Ee, sana şunu söylüyorum kardeşim. Biz beş şey beşi takmadan onlar onu takmayacak. Buna imkan vermeyeceğiz. Ha, bu sene olamayız. Başka bir takım olur. Onlar gene dört takamayacak. Onları kötümsemiyorum. Onlar başarısız. Sadece başarısız.
Doğru.
Biraz da vizyonsuzlar. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil.
Aynen abi. Ee, peki bu maç sence ne olur abi? Bu maç?
Abi ne olur? Ben diyorum ki dört sıfır bizim olur.
Golleri kim atar?
Kerem'in kesin golü var. Icardi her maç gol atsın diye dua ediyorum. Onun da kesin golü var. Diğerleri sürpriz olabilir. Belki Boey atar, belki Ziyech atar, belki e, Zaha atar, belki Demirbay atar. Demirbay şu an yükselişte iki haftadır muazzam bir şey.
Aynen doğru söylüyorsun.
Topu direkten döndü. Ondan önce Başakşehir maçında e, nasıl diyeyim ben sana, frikik kaçırdı.
Hı hı. Aynen.
Direği yaladı geçti. Yani olabilir. Daha farklı isimle gol atsın. Ama bizim gizli golcümüz bizim gizli golcümüz Abdülkerim Bardakçı.
Galatasaray. Eyvallah. Doğru söylüyorsun abi.
Ama sana şunu söyleyeyim. Bakan budan bir at olmaz. Bunu özellikle yayınla. Geçenlerde de bir röportaj verdim. Ben üç yıldır devamlı buraya geliyorum. Bakan bu bizim oyuncumuz değil.
Allah muhafaza Icardi'ye bir şey olsa
Allah muhafaza. Allah muhafaza. Icardi gerçekten adam gibi adammış ya.
Harbiden.
Adam gibi adammış ya.
Bir de şöyle bir şey itiraf edeyim abi. Ben geçen sene Seferovic varken Icardi'nin gelmesini lüks olmuyordum. Adam beni bin pişman etti gerçekten.
Bak Seferovic, Bakan bundan iyi.
Evet.
Kim ne dersiniz? Hırçın koşuyor, atıyor ama Bakan burada o istek yok. Bakan bu nedense Real Betis'te oynadığı gibi, Bursaspor'da oynadığı gibi oynayamıyor şu anda. Fırsatları değerlendiremiyor. Ben gene söylüyorum. Bizim yedek golcümüz ee, Gomis olsaydı daha farklı olurdu.
Ama o da geçen sene bir şey yaşadı bir son haftalarda.
İster istemez. İster istemez.
Evet abi.
Yani seni kesecekler düşünsene, sen takımı iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda şey yaşamışsın. Şampiyonluğu götürmüşsün tek başına.
Gol kralı olmuş.
Tabii canım. Bir maçta dört gol atmışsın Karagümrük, şey, Kara, Karagümrük maçında, özür dilerim. Kolay bir şey değil.
Aynen. O kadar uzağa gitmedi gerekiyor. Hani ligin başında Galatasaray'ı sırtlamıştı.
on bir puan kazandırdı.
O Okan Buruk'u Okan Buruk'un burada kalmasının nedeni diye.
Ümraniye olsun. Tabii canım. Ya Okan Buruk'a ben laf söylettirmiyorum. Beni yanlış anlama. Okan Buruk genç, dinamik. Her gittiği takımda şampiyonluk yaşamış bir isim. Yani Okan Buruk dediğimiz adam bundan inşallah üç dört yıl sonra Avrupa'da güzel bir takımda görev alacak bir insan. Ha ne olur? Biraz yumuşak kanlı. Biraz Fatih Terim gibi, Arda Turan gibi dişini gösterse az dişini başka bir şey olmaz. Çok yumuşak kanlı. Ben memnunum Okan'dan.
Ben de memnunum abi.
Ben memnunum abi, genç olsun.
Aynen.
Fatih Terim'i ben atmıyorum. Fatih Terim e, ama şu anda Fatih Terim'in jenerasyonu değil. O bizim baş tacımız.
Tabii ki de doğru.
İkinci Metin Oktay'ımız.
Aynen öyle.
Üçüncü Ali Sami Yen'imiz.
Aynen öyle.
Ama yani jenerasyon diye bir fark var. Bundan altı yıl önce Anadolu kulüpleri yıldız oyuncu getirebiliyor muydu? Getiremiyordu. Sivasspor kimi getirdi? Sisiyo'yu getirdi. Utaka'yı getirdi. Robinho'yu getirdi. Diğer takımların önünü açtı. Ama ne oldu? Bakarsan şimdi Anadolu kulüpleri hep yıldız getiriyor. Karagümrük ya bundan üç yıl, dört yıl önce dese, deseler ki şeye getirecekler. Pirlo vardı. İnanır mıydık? Vallahi inanmazdık.
Hayatta <laughs> inanmazdım.
İşte bu yüzden Türk futbolu aslında gelişti. Süper Lig gelişti. Bence dünyada ilk beş ligin içinde. Ama bunu da renk veren Galatasaray.
Tabii ki abi. Ö- önde giden o.
Farklı bir şey.
E, bay.
Ben sizi takip ediyorum. Yani genç, dinamiksin. Çok heyecanlısın. Allah bu heyecanını bozmasın. Düzenli bir şekilde.
Eyvallah abi.
Yani şunu söylemek istiyorum. Kanalınıza devam edin. Mümkün, mümkün oldukça buralara gelin. Hatta Fener'in, Beşiktaş'ın stadına da gidin. Bir röportaj yapın.
Tabii ki abi. Onu da yapan abilerimiz var. Biz hani hem Galatasaraylı hem de Fenerli biliyorum.
Var. Ha, yapın bunu. Bunu yapın. Size kimse engel olamaz.
Doğru söylüyorsun.
Sen çünkü tarafsız bir medya yapıyorsun. Anladım Galatasaray Galatasaraylısın.
Ben Galatasaraylıyım.
Ha, ama basının tarafsız olması lazım. Sen hiçbir şekilde düsturun, şey, düsturundan vazgeçme. Sen gerçekten ileri, doğru bir yolda ilerliyorsun. Senin ilerlemenin tek nedeni Ali Sami Yen Spor Kompleksi.
Çok güzel.
Başka bir şey yok.
Doğru söylüyorsun.
Seni Allah için seviyorum.
Eyvallah, ben de seni sevdim. Çok teşekkür ederim.
Var mı başka bir sorun?
Canını sağ ol abi, başka bir şey değil.
Biz diyoruz ki inşallah bu sene şampiyon olacağız.
Ben de şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Fener'in bu sene ivmesi güzel. Lige renk kattı ama Galatasaray var. Onu unutuyorlar.
Aynen. Sonucu değiştiremeyecek.
Ha, onu unutuyorlar. Galatasaray var.
Aynen öyle abi.
Yani şu arma olduğu müddetçe farklı bir şey.
Çok, çok teşekkür ederiz abi.
Başka bir şey. Rica ederim kardeşim. Yolun bahtın açık olsun.
Eyvallah abi, senin de.
Kanalınız anladığım kadarıyla biraz yeni.
Evet.
Yani ne kadar yeni olursa olsun güzel yoldasın. Allah yolunu muhafaza eylesin kardeşim benim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Seviyorum seni.
Çok teşekkürler.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Teklif ediyor. İlk kez benimle evlenir.